Evet, şimdi esas mevzuya gelmeden önce ben size teşekkür etmek istiyorum. Benim ömrü hayatımda ilk defa bir bayandan, kadından
Evet.
böyle bir şey. Bu bir şey sorabilir miyim size? Bu bayan meselesi çok mu ayıp bir şey oluyor bayan deyince? Bilmiyorum. Son zamanlarda böyle çok hassasiyet gösteriliyor, alınganlık ediliyor falan.
Şimdi mesele şu aslında. Kadın kelimesi cinsiyet belirtiyor ya. O nedenle bazı kişiler, yani sizi tenzih ederek söylüyorum tabii. Yani kadın demenin ayıp olduğunu düşünüyorlar. O yüzden bayan diyorlar. Aslında kadın diye hitap etmek ayıp bir şey değil.
Evet, evet. Evet. Ama bizimkisi şey, ağız alışkanlığı.
Mesela size birisi yolda geçerken, giderken ne bileyim, işte bakar mısınız bay dese olur mu?
Olmaz. Hanımefendi denecek.
Evet, daha iyi olur bence de. Ay neyse, çok uzattık bu dil bilgisi konusunu, boş verin. Nereden geldik bu konuya, biz ne diyorduk?
Önemi yok aslında. Yani ben hayatımda diyordum ilk defa bir hanımefendiyle çiçek aldım. Sonra o bahar dallarını benim gönderdiğimi nasıl anladınız çok şaşırdım.
Sonradan hatırladım biliyor musunuz ben onu? Sonradan. Ya bir de yani o kadar çok uğraştınız, bir çaba sarf ettiniz.
Sizi sinirlendirdim. Ondan sonra yanlışlıkla o çiçekler kırdım. Dedim bunu bir telafi etmem lazım. İnşallah muvaffak olmuşumdur.
Oldunuz olmaz mısınız? Ve beni tekrar söylüyorum, çok şaşırttınız, itiraf ediyorum.
Ha, sevindim.
Evet.
Bizim şu...
Aslında
Buyurun, önce siz buyurun.
<laughs> evet. Jeneratör konusunu diyorduk değil mi? Onu konuşuyorduk.
Evet, evet. Ben o işi hallettim. İşte bir yakın tanıdığımız var. O tanıdık ucuza verecek. Efendim taksit yapacak. Ben de kefilim zaten.
Vallahi o kadar memnun oldum ki. Çok mutlu ettiniz beni Hasan Bey, sağ olun.
Siz sakın böyle şeyleri dert etmeyin. Aslında ben bunu bila bedelle alırdım da.
Nasıl?
Yani o bize biraz, yani bana biraz borcu var da o şahsın.
Ha ama yok yok. Hiç öyle bir şeye gerek yok. Yani niye kredinizi kullanasınız bizim için? Çünkü siteye alıyoruz bunu sonuçta. Öyle değil mi? Bir şaibeli durum olur falan. Hiç ben istemem o işleri. Böyle çok daha iyi.
Zaten çok cüzi bir şey. Miktar. Önemli değil yani.
Tamam, yine de çok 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 makbule geçti gerçekten.
Estağfurullah. Ha, bu arada ben bir kebapçı açıyorum.
Nasıl?
Evet, eskiden beri hayalini kurduğum bir şeydi.
Aa, hayırlı olsun.
Ya, sağ olun. 2 güne kadar açılış var ama daha önce siz benim şeref misafirim olarak buyurursanız birlikte bir tadım yaparız.
Aa, tabii, tabii tabii memnuniyetle. Nerede peki bu? Neresi? Yeri neresi?
Demirciköy meydanda.
Ah,
Yarın müsait misiniz?
çok müsaitim, müsaitim, çok müsaitim.